Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş ablanın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyicilerim, sevgili danışanlarım ve kanalımıza yeni katılan yeni abonelerimiz ve yeni katılmak isteyen abonelerimiz. Hepiniz, hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün sizler için yine size özel ve sizlerden gelen istek doğrultusunda güzel bir açılım yapacağız hep birlikte benim özel melek kartlarımla. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz aklımdaki kişi beklemeye değer mi sorusuna cevap arayacağız hep birlikte. Her zaman olduğu gibi kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına evet kesiyorum. Aklımdaki kişi beklemeye değer mi sorusuna cevap arayacağız hep birlikte. Şimdi arkadaşlar, öncelikle her zaman yaptığımız gibi ben kartlarımı sizlerin rezone olmanız ve odaklanmanız adına şöyle bir sizlerle baş başa bırakıyorum. Yine önce can, sonra canan. Önce bir kendinizi, sonra aklınızdaki kişiyi niyetliyorsunuz. Burada her zaman söylediğim gibi eşiniz, ex partneriniz, ayrıldığınız eşiniz ya da yasak ilişkiniz ya da platoniğiniz ya da flörtünüz. Arkadaşlar kim olursa olsun bakın görüşüyor da olabilirsiniz, ilişkiniz de olabilir, ayrı da olabilirsiniz. Her zaman söylediğimiz neydi burada kural? Niyet. Niyet çok önemli arkadaşlar. Niyetinizi tutuyorsunuz. Kim olursa olsun beklemeye değip değmeyeceğini düşündüğünüz kim varsa ayrı olmanız da gerekmiyor. Şu an bakın görüşüyor da olabilirsiniz. Yani hani ben onunla zaman geçiriyorum ama olur mu olmaz mı? Acaba bu verdiğim zamana değer mi diye düşündüğünüz kişi de olabilir. Evet, ayrı olduğunuz bir kişi de olabilir. Şu anda ayrısınızdır. İşte hayatınızda kimseyi alamıyorsunuzdur ya da almıyorsunuzdur. Gerçekten beklememe değer mi değmez mi diye belki de kafanıza soru işaretleri olan bir kişidir. Bu yüzden dolayı da hiç fark etmez. Dediğim gibi niyetiniz önemli. Görüşürsünüz, görüşmezsiniz. Yani siz beklemeye değip değmeyeceğini düşündüğünüz kim varsa bunun için niyetinizi tutuyorsunuz. Şimdi ben bu kadar açıkladığım zaman da eleştiriyorsunuz.
Mecburen bunu yapmak zorundayım. Bazen hani gerçekten yurt dışından da çok danışanlarımız var, izleyenlerimiz var. Hani ne anlatmak istediğimizi anlamıyorlar ya da tekrar tekrar sorularla geliyorlar, yazıyorlar, çiziyorlar. Ben de o yüzden de mümkün olduğunca böyle açık açık sizlere izah ederek anlatmak istiyorum. Lütfen bunu da mazur görün artık yani. Evet, bütüne kolektif bir açılım olduğunu unutmuyoruz. Her zaman olduğu gibi siz size ait olan kısımlarını alıyorsunuz. Sizin senaryonuza, sizin hayatınıza, sizin yaşantınıza ne uyuyorsa onları alıyorsunuz. Ben kartları niyetledim. Çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle kartlarımı çekmeye başladım. Ayrıca da yine şunu da hatırlatayım. Eğer ki benden bireysel, kişisel danışmanlık almak isterseniz 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca bunu da altını çizerek söylüyorum. Aradığınız zaman direkt muhatabınız benim. Herhangi bir asistanım ya da sizinle görüşen herhangi bir kimse yok. Direkt bana ulaşıyorsunuz. Aynı şekilde de Instagram hesabımda da yine direkt benimle muhatap oluyorsunuz. Tarot'un alt kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımda takip ederseniz İnşallah Allah izin verirse 50 bininci aboneye ulaştığımızda 5 izleyicime ücretsiz tarot seansı hediye edeceğim arkadaşlar. Allah izin verirse ki orada da zaten paylaşımlarım var. Bu yüzden dolayı da Instagram'ı takip etmeniz sizin için avantajlı olur demek istiyorum. Evet, bakalım aklımdaki kişi beklemeye değer mi? Son bir kart daha alıyorum ve bitiriyorum. Evet, haydi bakalım. Şimdi bütünün en yüksek hayrına tekrar şifa olması dileğiyle şöyle güzel enerjilerimi de gönderiyorum. Bakalım bakalım o niyetlediğiniz kişi beklemeye değer miymiş, değmez miymiş? Bakalım bizim kartlarımızdan nasıl cevaplar gelecekmiş. Şimdi arkadaşlar, öncelikle tabii ki yine ilişkinizle bağlantılı zamanla başlayacağım. Yine zaman vereceğim. Şimdi burada bana gelen ilk zaman altılı bir zaman. Yani 6 yıl içi, şimdi bunu daha önce de söylemiştim. Verdiğim rakamın, şimdi geçmişte yıl veririm.
Gelecekle ilgili zaten en fazla bir yıldır tarotun enerjisi biliyorsunuz ki tabii ki biz de sürekli bu videoları çektiğimizde her anın enerjisine göre siz bunu alın. Yani izlediğiniz andan itibaren ki enerjiyi baz alın diyorum. Ama ve lakin geçmişle ilgili zamanda da 6 yıl içi ya da 12 yıl içi gibi bir zaman diliminden beri hayatınızda olduğunu ya da bu aklınızdaki o niyetlediğiniz kişiyle bağlantınız olduğunu söyleyebilirim. Şimdi böyle bir zamandan beri, yani altılı bir zamandan beri hayatınızda olan bir insan ve bu kişiyle de beşli bir zamandan beri de bağlantınız yok. Yani bu bağlantı yok derken hayatınızda bile olsa, hani şu an ilişkinizde olsa demiştim ya, olan biri ise de beşli bir zamandan beri, işte 5 saat içi, 5 gün içi, 5 hafta içi gibi bir zaman diliminden beri de görüşmüyorsunuz ya da belki de aranızda eskisi gibi sıcaklık yok olabilir. Şimdi çok darlanıp bunu almışsınız. Bu ilişkiyle bağlantılı gerçekten bakın bir noktadan başlayıp aynı noktaya gelmişsiniz. Böyle bir kısır döngünün içinde dönüp durduğunuz bir ilişkiymiş. Artık bu kısır döngüden ve bu kaostan çıkmak istiyorsunuz. Belki de beklemek de sizi yormuş olabilir. Şimdi eğer ki hala bekleyen, ayrı olduğu halde yine başta dediğim gibi hayatına bir kişiyi almamış biriyseniz artık belki beklemekten de yorulmuşsunuz. Zaman zaman belki de aklınızdaki kişinin sizin arkanızdan iş çevirdiğini, sizin arkanızdan planlar yaptığını ya da oyunlar çevirdiğini de düşündüğünüz anlar olmuş. Ama ve lakin inanın hala aklınızdaki kişinin, o niyetlediğiniz kişinin hedefindesiniz ve düşüncelerindesiniz. Zira hala aranızda kopmamış güçlü bir bağ var. Ve bu bağ aynı zamanda zaman zaman aranızda güç savaşı haline de dönüşmüş olarak veriliyor. Sezgilerinizin ve hislerinizin çok yükseleceği bir zaman dilimindesiniz. Özellikle bu önümüzdeki günler ilişkinizle bağlantılı. Hani gerçekten ben bu adamı ya da ben bu kadını bekliyorum ama buna değer ya da değmez gibi kendi içinizde zaten bir hesaplaşma, bir iç hesaplaşma, hatta kendi içinizde o gizlediğiniz korkularınızın açığa çıkması ya da o kuşkularınızla yüzleşmeleriniz ya da hesaplaşmalarınız gündeminizde olacak. Bakın zaten siz öncelikle kendi iç hesaplaşmanızla başlayacaksınız. Beklemeye değip değmediğine dair.
Evet, zaman zaman belki huzursuzluklar yaşadınız. Belki de çok yakın ikili bir zaman öncesinde, hani bu geçtiğimiz 2 gün, 2 hafta, 2 ay içi ya da ikinci ay ya da ikili bir tarihte belki çok üzüldünüz, stres yaptınız, gerildiniz, canınızı sıkan konuşmalar ya da yazışmalar yaşadınız o aklınızdaki kişiyle bağlantılı ve bu yüzden de kafanız çok karışık. Hani biraz da etrafınızda özellikle yine o aklınızdaki kişiyle bağlantılı size böyle akıl vermeye çalışan ya da ilişkinizi bilip size böyle ahkam kesen arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, işte birileri var ise etrafınızda, bu kişilerden de kaynaklı kafanızın karışık olduğunu görüyorum. Ayrıca kulağınıza gelen ya da söylenen bazı dedikodular ya da bazı konuşmalarda sizi zaman zaman o aklınızdaki kişiyi bekleyip beklememe konusunda tedirgin ettiğini ya da kararsız bıraktığını söyleyebilirim. Çoğu zaman aklınızdaki kişiyi bu kadar beklemenin ya da buna değmediğinin düşünceleri içerisine giriyorsunuz. Neden? Çünkü o kadar ihanete uğramışsınız ki bu kişiyle bağlantılı. O aklınızdaki kişi, şimdi yine ihanetle ilgili şöyle bir parantez açmak istiyorum. Benim lügatımda ihanet illa bir kadın ya da bir erkek değildir. Yani ihanet nedir? İşte bir kadınla aldatmak ya da bir erkekle aldatmak, değil mi? İlişkide. Şimdi bunun haricinde başka şeyler de vardır arkadaşlar. Güvenirsiniz, inanırsınız, onunla bir yola çıkarsınız, sizi yarı yolda bırakır. Ya da işte ondan bir beklentiniz vardır. Belki en zor zamanlarında hep siz onun yanında olmuşsunuzdur. Ama ve lakin o sizin yanınızda olmamıştır. Gibi gibi gibi. Yani bu örnekleri çoğaltabiliriz. Bu tarz şeyler de benim lügatımda hainliktir, ihanettir arkadaşlar. Bu yüzden de sizin özellikle bu konudan dolayı ihanete uğradığınızdan kaynaklı işte boşuna bekliyorum. Yani gerçekten beklemeye de değmez. Hani bu kadar bana üzüntü yaşattı, sıkıntı yaşattı, bana bu hainlikleri yaptı. Ben de hala oturdum bunu bekliyorum düşüncesi içerisine de girdiğinizi söyleyebilirim. Ayrıca aranızda bu bağ olsa bile, bakın bu evet güçlü bir bağ var eyvallah, ama ve lakin araya giren mesafe, araya giren zaman ya da araya giren uzaklık sizi bayağı ciddi anlamda korkutuyor. Bunun haricinde yine Aklınızdaki kişinin sizi üzen, sizi kıran, zaman zaman fiziksel ya da sözlü, ay tabii ki bunu tasvip etmiyoruz, asla böyle bir şey olamaz ama hani belki şiddette bulunması, size baskıcı ya da zalimkar tavırlarla yaklaşması sizi gerçekten çok kırmış ve incitmiş. Aslında bakın çok şeyin farkındasınız, bilincindesiniz ama ve lakin ah şu aşk yok mu aşk, bak gene geldi. İnsanın kalbine sözü geçmiyor değil mi arkadaşlar? Çok sevmenizden kaynaklı ya da bitiremediğiniz aşkı ve sevgiyi de temsil ediyor buradaki. Hemen yanındaki güneş kartı da der ki ya bu aklınızdaki kişiyle evliydiniz ya da eşiniz şu anda, ya da evlilik yoluna çıktınız olmadı, ya da evlilik hayali kuruyordunuz, ya da bir şekilde eğer ki hani karmaşık bir ilişkisi, yani her iki tarafta da bir bağ varsa hani biz bu bağları koparıp sonra birlikte olabiliriz hayalleri kurduğunuz, bakın her türlü nasıl ilişki olursa olsun o aklınızdaki kişiyle aranızda her türlü sonuç itibariyle biz her engeli aşalım, yeter ki birlikte olalım. Hatta bunu da resmileştirelim düşüncesinde olduğunuz ve bitiremediğiniz bir aşka sahip olduğunuzdan dolayı da her ne yaparsa yapsın hep affedici, hep ona tamam olur diyen, boyun eğen, onu her haliyle kabul eden taraf olduğunuzu da net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi bakın aranızda evet bir yol var, bir mesafe var, bir uzaklık var. Şimdi bu uzaklık tabii ki reel bir uzaklık olduğu gibi mecazi anlamda da bir uzaklık olarak gösteriliyor bana. Evet, geldik yine fasulyenin faydaları derlerdi bize eskiden güldürmek için bak. İşte fasulyenin faydası değil zararı. Asıl mevzu yani. Alın buyurun, maalesef ki kötü enerji kartı. Şimdi tabii ki ben buna sistemim gereği çalışma kartı desem de asıl olan bir gerçek var arkadaşlar. Maalesef ki ve artık 100'den fazla video çektim ve her videomda da bu kötü enerji büyük kartı geldiğinde her defasında defaten bunu söylüyorum. Lütfen arkadaşlar, kimse kimsenin iradesini engel olamaz. O iradeye müdahale edemez. Bunu yaparsa da günaha girer ki bizim kutsal kitabımızda, Kur'an-ı Kerim'imizde var bu. Yani yapan da yaptıran da günah arkadaşlar, ne olur uzak durun. Yani Ben özellikle şu dönemde hani çok eskiden tamam Peygamber Efendimiz'e de yapılmış sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine ama ve lakin o dönemlerle bu dönemler aynı değil arkadaşlar. Bu dönemde bu kadar bu işi marifetli yapacak ben kimse olduğuna inanmıyorum. Ve tamam belki çok bilge hani gerçekten böyle çok dedeler vardır ya da nineler vardır bilmiyorum ama ben yine de onaylamıyorum, tasvip etmiyorum. Ki bu tür enerjilerin de belli bir süre hani karşıdaki insanı böyle bir yalpalattığını düşünüyorum. Aynen tarot enerjisi gibi düşünün. Nasıl tarot enerjisinde hani bir şeyler çıktığı zaman enerjisi bitiyor. Bu kötü enerjilerin, negatif enerjilerin de öyle arkadaşlar. Bir süre sonra onlar da etkisini kaybediyor. Buna emin olabilirsiniz. Mümkün olduğunca bunu reddedin, iptal edin, kabul etmeyin. Kendi dilinizden, dininizden dualar edin, ne bileyim meditasyonlar yapın artık neyse. İnanın çok daha hayırlı diye düşünüyorum. Ama ve lakin burada gösterilen evet maalesef kötü enerjilerle de aklınızdaki kişiyle bir şeyler yaşadığınız. Şimdi ben burada sizi koruma amaçlı diyeyim ki belki de siz bu kötü enerjilerden kurtulmak adına da kendi adınıza belki dualar ettiniz, bir şeyler yaptınız. Ama bunların faydasını göreceksiniz. Özellikle kendiniz yaptıysanız, bakın altını çiziyorum burada. Evet, zaman zaman düşünüyorsunuz gerçekten aklımdaki kişiyi hani bekliyorum ama onunla ilgili işte şöyle bir proje mi üretsem, şöyle bir düşüncem var, bunu bir hayata mı geçirsem dediğiniz durumlar gündeminize gelebilir yakın zamanda. Bunları uygulayın arkadaşlar. Eğer ki kafanızda bazı projeler var ise, küçük minik planlar var ise, işte ne bileyim bir adım atmak gibi ya da bir şekilde onun adımlarını takip etmek adına hani ne yolda gidiyor gibi o planlar ya da projeler var ise kafanızda bunları hayata geçirebilirsiniz. Ayrıca özellikle üçüncü kişilerle bağlantılı aklınızdaki kişiyle belki de kendi içinizde zaman zaman münakaşalar yaşıyorsunuz. İşte ben ayrıyım ya da benden uzakta, işte hayatında birileri vardır. İşte ben oturdum burada onu bekliyorum ama orada işte kim bilir neler yapıyor. İşte ya o kızla takılıyor ya işte şu erkeğe gitti falan filan diye düşünüyor iseniz eğer ki bu konuyla da ilgili kendi kendinizde yiyorsanız ki kendinizi gerçekten kötü hissettiğinizi görüyorum burada. Özellikle ben bu kadar seviyorum, aşığım ama karşı tarafta bir şey yok diye düşünüyorsanız da Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim, yanılıyorsunuz. Neden yanılıyorsunuz? Bakın şimdi aklınızdaki kişinin bir kere kafasında belirlisiniz. Hemen şunu göstereyim. Ama ben şu an sabitim sana karşı diyor. Evet, aklınızdaki kişi şu an size karşı sabit. Ne yönde sabit? Ben seni kafamda belirledim. Ama ve lakin şu an sana harekete geçemem. Neden? Çünkü korkularım var. Sana doğru harekete geçeceğim ama daha zamanı var. Daha sonra, daha sonra. Şimdi bu kart odur. Senin kafanda belirlenen ama ve lakin korkuları yüzünden ertelenen, daha sonra, daha sonra deyip hani bazen biz de öyle yaparız ya, işlerimizi öteleriz daha sonra, daha sonra diye. İşte sen de diyor öylesin diyor. Şu an diyor beklemedeyim ben diyor. Beklemede arkadaşlar. Aklınızdaki kişi beklemede. Ve devam edelim bakalım. Değer miymiş? Bak ben diyor bekle diyor. Burada diyor. Çok gözyaşı döktüm benim için diyor. Bak çok gözyaşı dökmüşsünüz. Gerçekten ilişkinizde. Üzüntüler yaşamışsınız, gözyaşı dökmüşsünüz. Zaman zaman belki de pişmanlıklar yaşamışsınız. Pişman oldum işte. Nereden bu ilişkinin içindeyim? Niye işte kurtulamıyorum dediğiniz zamanlar olmuş. Görüş ayrılıklarınız olmuş, zor durumda kaldığınız zamanlar olmuş. Özellikle bir daha aynı konu geldi. Etrafınızdaki insanların size yaptığı konuşmalar, davranışlar, tavırlar sizi gerçekten belki de bu ilişkiyle bağlantılı üzdü, rencide etti, bunalttı gibi söyleyebilirim. Bir de kafanızda yaptığınız mahkeme var ya da sizin beklediğiniz bir mahkeme de olabilir karşı tarafta ya da kendinizle ilgili. Bunların da bir sonucunu alsam ondan sonra daha bir net olsam diyorsunuz. Ve gelen son mesajlar. Der ki arkadaşlar, evet öyle güzel bir kart gördüm ki yine onu sona saklayacağım. Bu sefer en son söyleyeceğim, en baş demiyorum, sona saklıyorum. Arkadaşlar aklınızdaki kişini beklemeye değer mi de? Bakın dengeleriniz böyle. Şimdi denge kartı ters geldi. Yani der ki denge, bir öylesiniz bir böylesiniz. Siz de bir alemsiniz <laughs> diyeceğim ben burada. Gerçekten aklımdaki kişi beklemeye bir değer diyorsunuz, bir değmez. Aman beklemeyeceğim. Hayır değmez bu kadın, değmez bu adam diyorsunuz. Ondan sonra sabah böyle diyorsunuz, akşam yok yok gene ne varsa onda var olsun, gene ben onu bekleyeyim. İşte gelsin gelmesin ama ben onu bekleyeyim gibi tavırlar içerisine giriyorsunuz. Artık sizin de biraz dengeleriniz bu konuda gerçekten bozulmuş. Belki de o yorgunluktan, belki de o bıkkınlıktan.
Belki de o verdiğiniz o mücadele ve savaştan, gerçekten mücadele vermişsiniz, savaş vermişsiniz. Belki de bu ilişkiyi toparlarım, belki de bu kişiyi düzeltirim. Yani daha böyle adam gibi adam olur ya da kadın gibi kadın olur, gelir karşıma diye niyetler tutmuşsunuz. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişi beklemeye değer mi derseniz, benim son kartım, mesajım şöyle göstereyim. Şimdi bu kart bende hamilelik kartıdır arkadaşlar. Şimdi hamilelik kartı bana şunu der. Yeni başlangıç kartıdır. Hamilelik yeni başlangıç. Yani doğmamış bir bebektir. Hani gebe nedir? Bir bebek bekler, bir doğum bekler, değil mi? Yani yeni bir başlangıca gebesiniz. Bu ilişkide, yani bu aklınızdaki kişi beklemeye değer diyor arkadaşlar kartlarım. Çünkü diyor sen onunla yeni bir başlangıca gebesin zaten diyor. Dur bir bekle bakalım diyor. Beşli bir zaman içinde arkadaşlar, beşli zaman diyorum. Beşli bir zaman dilimi içerisinde bu 5 saat, 5 gün, 5 hafta, 5 ay içi, 5. ay ya da ayın 5'i, 15'i, 25'i ama içinde 5 olan bir zaman diliminde o beklemeye değer mi diye sorduğun her kim ise arkadaşım bak, yeni bir başlangıcınız var. Üstelik yemekli içmekli bir ortamda, yani bu bir restoran, kafeterya ya da işte bir ev ortamı, neyse işte bir masa başında o beklediğiniz kişinin değip değmediğini göreceksiniz. O yeni bir başlangıçla. Hadi bakalım hayırlısı olsun diyelim şimdiden. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için ve güzel yorumlarınız için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.